Aşk neydi? İnsana neler verirdi ve neleri alıp götürürdü? Bu bitmez ve dinmeyen sancılı soruların cevapları nelerdi? Kim cevaplayacaktı? O halde bu soruların cevaplarını giden ve kalan sevgiliden dinleyelim. Bir de bakalım neler diyecekler bizlere. Giden sevgili. Aşkı ben mi tanımlayacağım şimdi? Ve bu bitmez soruların cevaplarını. Aşk bana göre bir tutku, bir macera ve hayal ürünüydü, sadece o kadar. Bir çıkmıştı karşıma yalnızın en ağır idamlarında. Sevmeli miydim ve sevgili olmalı mıydım? Bir türlü karar veremiyordum. Ama onun o manalı gözleri ve içten gülümsemesi içimi ısıtıyordu. Belki de tutunacak dalımı da bulmuştum. Yalnızın en ağır idamından beni kurtaracak. Sevgilim olur musun demiştim umarsızca ve kaygısızca. Kabul etmişti o da. Aslında edeceğini en baştan biliyordum. Çünkü gözler hiçbir zaman yalan söylemez insana. Beni benden daha çok seviyordu ve beni mutlu edecekti. Bundan adım gibi emindim. Her şey mükemmeldi. İlk başlarda sevdiğini söylüyordu ve açıkçası bu da egomu tatmin ediyordu. Ben seviyor muydum? Aslında bu da tartışılırdı. Bendeki sadece hoşlantıydı ve öyle de kalacaktı bana göre. Sevmiyordum aslında. Ona göre çok kolaydı. Ve her istediğimi koşulsuz yerine getiriyordu. Bana göre zor olmalıydı. Çünkü aşk zoru severdi. Kavgalarımız bile tek taraflıydı. Hatalı olsam bile sevgisi her şeyi alttan almasına gülen gözleriyle hatırlıyorum. Bu giden sevgilinin ağzından anlatmış olduğumuz konuşmaydı. Ve Kimileri kaybolur, unutulur.